Herkese merhabalar. Bugün sizlerle D G S hakkında güzel bir söyleşi yapacağız. Ben Ahsen Karaşahin, Bartın Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim. Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki de. İsmim Mehmet Akif KARALI, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı'nda doktora eğitimime devam ediyorum. Bugün D G S hakkında merak ettiklerinizi dilimiz döndüğünce açıklamaya çalışacağız.
Hocam o zaman ilk sorumuza geçelim. D G S nedir hocam?
Dikey geçiş sınavı olarak tanımlanan bu sınav, ön lisans öğrencilerinin veya açık öğretim fakültelerinin ön lisans programlarından mezun olmuş öğrencilerin eğitimlerini dört yıllık lisans düzeyinde tamamlayabilmelerine hak tanıyan bir sınav olarak açıklanabilir.
Hocam D G S'ye kimler başvurabilir? Mezun olmak zorunlu mudur?
D G S'ye ön lisans programlarından mezun olan veya açık öğretim programlarından mezun olan adaylar başvuru yapabilir. Veya yine ön lisans ve açık öğretim programlarından staj eğitimleri dışında bütün başarı şartlarını yerine getirebilmiş, alttan dersi olsa bile e, ikinci sınıf öğrencileri başvuru yapabiliyor.
Hocam D G S yılda kaç kez yapılır ve kaç kez girme hakkımız var? Puanımız kaç yıl geçerli?
Yani dikey geçiş sınavı yılda bir kez yapılıyor. Her yıl bir kez yapılan bir sınav. Temmuz-Ağustos aylarında yapılıyor bu sınav genellikle. Öğrencilerin bir yılda bir kez girme şansı var. Ancak e, herhangi bir sınırı yok. E, istediği şekilde bir yıl, iki yıl, üç yıl, her yıl yapılan sınavlara başvuru yapabiliyor öğrenciler. E, ama almış olduğumuz puanlar sadece o yılın puanları olarak geçiyor ve o yıl tercih yapma şansını da kullanabiliyoruz.
D G S'nin içeriği hakkında bize bilgiler verebilir misiniz? Nasıl bir sınavla karşı karşıyayız?
Tabii verebilirim. Dikey geçiş sınavı e, sayısal ve sözel olmak üzere iki testten, iki temel testten oluşuyor. altmışar sorudan oluşan toplam yüz yirmi soruluk bir sınav ve öğrencilere bu sınavda yüz elli dakika yani iki buçuk saat e, bir süre tanınıyor. Bu sınavda öğrencilerin dört yanlış, yaptıkları dört yanlış birer doğrularını götürebiliyor. E, sayısal ve sözel testte, testler öğrenciler için temel düzeyde bir yetenek sınavı olarak e, tanımlanabilir.
Sizce D G S'ye girmek mi yoksa yeniden sınava hazırlanıp Y K S'ye girmek mi hocam?
Yani bu soruyu bir örnek üzerinden açıklayabiliriz. Örneğin e, tapu kadastro programından mezun olan adaylar tapu kadastro teknikeri olarak mezun olabiliyorlar. E, bu adaylar örgün eğitimden e, geomatikmühendisliği, haritamühendisliği, kamuyönetimi ve tapu kadastro bölümlerinin lisans eğitimlerine devam edebiliyorlar. Aynı şekilde bu öğrenciler, tapu kadastro teknikerleri, açık öğretim fakültelerinin e, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, işletme, maliye, kamuyönetimi, siyaset bilimi ve kamuyönetimi, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım ve turizm işletmeciliği gibi açık öğretim fakültelerinden uzaktan eğitimle lisans eğitimlerine devam edebiliyorlar.
Eğer ki bu bölümden mezun olan, yani tapu kadastro teknikerleri örneğin harita mühendisi olmak istiyor, bu, bu bölümü okumak istiyorsa Y K S'ye tekrardan girmek zorunda kalacak ve Y K S'de sayısal alanda fizik, kimya, biyoloji gibi alanlarda bilgi sahibi olmak zorunda. Yine e, kamuyönetimi veya tapu kadastro bölümlerini tercih etmeyi düşünen adaylar olursa e, bu adayların Türkçe matematiğin yanında tarih ve coğrafya gibi e, dersler hakkında bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Ancak D G S, e, Y K S müfredatına göre daha dar kapsamlı ve öğrencilerin Türkçe ve matematikten sorumlu oldukları bir sınav. Öğrenciler Y K S'de başarı gösterme şansı düşükken D G S'de daha yüksek olarak ifade edebilirim.
Peki hocam, haritamühendisliği okumak için D G S'den ortalama kaç net yapmalıyız veya Y K S'den kaç net yapmalıyız? Yani bunun bir karşılaştırmasını yapabilir miyiz?
Tabii haritamühendisliği okumak isteyen e, adaylarımız dikey geçiş sınavlarına eğer e, girmek isterlerse bir de Y K S'den e, tercih yapabiliyorlar. Önce Y K S'yi açıklayalım. E, örneğin Yıldız Teknik Üniversitesi'nden e, yola çıkalım. Yıldız Teknik Üniversitesi Y K S'de T Y T ve A Y T olmak üzere iki sınavdan oluşuyor. T Y T'de yüz yirmi sorudan altmış iki buçuk net veya daha fazlası, A Y T'de ise kırk iki net veya daha fazla yapması gerekecek. Burada e, aynı üniversitenin e, aynı bölüme dikey geçiş sınavı ile geçmek isteyen bir aday olursa burada sayısal bölümden e, minimum en, en düşük düzeyde altmış soruda kırk sekiz net veya daha fazlası, sözel bölümdense altmış soruda beş net veya daha fazlası yaptığı takdirde dikey geçiş sınavıyla aynı bölüme yerleşmiş olacak öğrenci. Dikey geçiş sınavı ile girmek istedikleri bu bölümlerde sadece sınavda gösterdiği başarılar değil, aynı zamanda ön lisans ağırlıklı başarı puanı diye bir puan var. Bu da öğrencilerin mezun olma durumlarında mezuniyet puanlarının, diploma puanlarının dört üzerinden ne kadar yüksek puanla mezun olurlarsa öğrenciler, dikey geçiş sınavında öğrencilere daha iyi puanlar almaları için bir hak tanıyor diyebilirim. O yüzden öğrencilerin ön lisans düzeyindeki girmiş olduğu derslerde mümkün olduğu mertebe başarı göstermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam, aynı durum tapu kadastro içinde, yani D G S'den ortalama kaç net yapmalıyız veya Y K S'den kaç net yapmalıyız? Bunun da bir karşılaştırmasını yapabilir miyiz?
Tabii yapalım. E, Tapu ve Kadastro programında e, örnek üzerinden yine yola çıkalım. E, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin e, Tapu Kadastro programını e, eşit ağırlık üzerinden öğrenci kabul eden bir program. Yani eşit ağırlık üzerinden öğrencinin Y K S sınavının T Y T ve A Y T kısmında e, yine başarı göstermesi gerekiyor. yüz yirmi soruluk T Y T kısmında öğrencilerin elli iki buçuk net veya daha fazlası, seksen soruluk A Y T kısmında ise otuz bir net ve üzeri net yaptıkları takdirde Y K S'den öğrenciler Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tapu Kadastro programına girmeye hak kazanabiliyorlar. Ki aynı öğrenciler eğer dikey geçiş sınavından bu e, üniversitenin fakültesine, bölümüne geçmek isterlerse altmışar sorudan oluşan sözel ve sayısal, yani Türkçe ve matematik kısmından otuz iki net veya üzeri yaptığı takdirde bu üniversitenin dört yıllık lisans programını kazanmış olacak. Burada öğrencilerin Y K S'den daha kolay bir şekilde üniversiteye geçiş yaptığını D G S ile görebiliyoruz.
Peki hocam, e, kamuyönetimi okumak için D G S'den ortalama kaç net yapmalıyız? Veya Y K S'den kaç net yapmalıyız?
D G S ile kamu yönetimine geçmek istiyorsa öğrenciler aynı tapu ve kadastro programındaki, yani bölümündeki benzer durum ile karşı karşıya kalacağını söyleyebilirim. Programda eşit ağırlık üzerinden öğrenci kabul et-, kabul ettikleri için, e, öğrenci tercihini hangi bölümden yana kullanmak istiyorsa, e, puanı yettiği ölçüde bu iki bölümü tercihte bulunabiliyor.
Hocam peki açık öğretimde kamuyönetimi okumakla ilgili fikirleriniz nelerdir?
Yani şöyle, açık öğretim öğrenciler için, e, büyük imkanlar sağlayabiliyor. Ne gibi imkanlar? Örneğin tapu kadastro programından mezun olmuş bir, e, tapu kadastro teknikeri kamuda veya özel sektörde iş bulduğu zaman, e, belli çalışma saatlerine uymak zorunda. E, örgün eğitimlerine devam ederlerse bu, e, hem iş hayatı hem eğitim hayatı bir arada götürülmesi oldukça sorumluluk gerektiren bir iş. Ancak açık öğretim fakülteleri öğrencilerin iş hayatında zorlanmadan aynı anda eğitim hayatı, hayatlarını da sürdürebildikleri bir, e, alan olarak karşımıza çıkıyor. Burada öğrencilerin karşısına çıkmış büyük bir fırsat olarak tanımlanabilir bu, e, açık öğretim fakülteleri.
Peki hocam bir merak ettiğimiz soru da biz şimdi e, D G S'yi kazandık diyelim. Biz kaldığımız yerden mi devam edeceğiz? Yani şunu anlatmak istiyorum. E, iki yıl okuduk, üstüne bir iki yıl daha mı okuyacağız?
Burada bir belirsizlik var öğrenciler açısından. Şöyle bu belirsizlik, e, üniversitelerin, e, inisiyatifine bırakılmış bir durum bu durum. E, ne demek bu? Üniversiteler kendi, e, kabul edecekleri programlarına yönelik kaç öğrenciyi kabul edeceklerse hangi sınıf düzeyinden, e, başlatacaklarına kendileri karar veriyorlar. Burada karar verirken bazı baz aldıkları durumlar var. Örneğin öğrenci mezun olurken almış olduğu, yani ön lisans programından mezun olurken almış olduğu dersler ile o, e, başvuru yaptığı ya da kayıt hakkı kazandığı bölümdeki dersler eğer uyum gösterirse, e, üniversite bu konuda kolaylık sağlayabiliyor. Ama dediğim gibi bu konuda öğrenciler üzerine biraz sorumluluk düşüyor. Öğrencilerin, e, tercih yapacağı veya, e, tercih yapacağı bölüm veya tercih yapacağı üniversite ile ilgili tercih yapmadan önce üniversitelerin ilgili web sayfalarına girip e, hangi düzeyden eğitimlerine devam edecekleri konusunda bir araştırma yapmaları gerekiyor diyebilirim.
Peki hocam, D G S, yani D G S, D G S ile bir lisans programı kazanmak öğrencilere nasıl bir avantaj sağlıyor ya da avantajlı mıdır?
Yani avantajlı şöyle, öğrenciler zaten ön lisans programını okurken e, bazı şeylerin farkına varabiliyor. E, iki yıl, iki yıl süren eğitim hayatı boyunca okuduğu bölümü tanıyor, kendisini tanıyor, e, üniversite ortamını biliyor. Yani bölümüyle kendisi arasında bir uyum e, kurma şansına sahip. İşte bu bölümde ben ne yapabilirim sorusunu bu bölümü okurken veya mezun olma noktasında kendisine sormaya başlıyor ve bu noktada artık öğrencinin hayatında kariyer planlaması devreye giriyor. Bazı öğrencilerimiz, yani bazı adaylarımız kendisini bölümle uyumlu olarak görüyor. Yani kendisini bu bölümü devam ettirebilecek olarak görüyor ve kamuda veya özel sektörde iş imkanları yaratarak iş hayatına atılıyor. Bazılarımız ise okuduğumuz bu bölümlerle ilgili kendilerini geliştirmek istiyor ve bu bölümde kariyer yapmak istiyor. İşte bu kariyer yapma noktasında dikey geçiş sınavı bir fırsat ve hedeflere açılan bir kapı olarak görebiliriz. İşte bazı arkadaşlarımız da bu kendi okuduğu bölümler ile kendilerini yani bireysel olarak eşleştiremiyorlar. Yani uygun görmüyor kendilerine. Bu arkadaşlarımız da farklı yolları deneyerek farklı alanlarda eğitimlerine devam edebiliyorlar. Ancak burada bizi ilgilendiren konu dikey geçiş sınavı. Bu sınav öğrencilerin kendilerini tanımaları, mesleklerini tanımaları ve kendileriyle meslekleri arasında uyum kurmaları açısından oldukça önemli bir sınav. Kendi mesleğinde kariyer yapmak isteyen, eğitimlerini dört yıllık lisans fakültelerinde tamamlamak isteyen öğrencilerimiz için bir kapı olarak söyleyebiliriz.
Hocam mesela biz şimdi D G S'yi kazandık diyelim, lisans okumaya başladık. Bizler ön lisans K P S S puanımızı kullanabiliyor muyuz yoksa yani tekrar e, ön lisansa girebiliyor muyuz?
Tabii bu puanı kullanabiliyorsunuz tabii ki de. Yani böyle bir kazanılmış bir hakkınız var. Elbette kullanıyorsunuz. Ancak şuna dikkat etmesi gerekiyor öğrencilerimizin. Burada önemli bir ayrım var. Ee, siz şimdi yani bir tapu kadastro teknikeri mezun oldu. iki yıllık ön lisans bölümünden mezun oldu. Dikey geçiş sınavıyla Yıldız Teknik Üniversitesi'nin haritamühendisliği bölümüne kayıt yaptırdı. Kayıt yaptırdığı tarihten itibaren mezun olana kadar geçen sürede öğrenci yine ön lisans K P S S'ine girmeye hakkı var. Ancak bu öğrenci eğer o lisans programından mezun olduğu andan itibaren ortadan kalkıyor. Yani öğrencilerimiz için burada önemli bir uyarı yapmamız gerekiyor. Eğer ki ön lisans K P S S'ini düşünen ve kamuda kendisine fırsat yaratmak isteyen öğrencilerimiz varsa dikey geçiş sınavı ile geçtikleri bölümden mezun olma durumlarını ön lisans K P S S'ine göre ayarlamalılar. Bu durum şöyle oluyor. Bazen öğrencilerimiz bilerek, yani kendi inisiyatiflerinde alttan ders bırakıp mezuniyet, e, sürelerini uzatabiliyorlar. Bunun da tek amacı ön lisans programından, e, K P S S'ye gidebilmek.
Hocam son olarak bizlere önermek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. E, umarım sizlere faydalı olmuşuzdur. Sizlere teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz için dikey geçiş sınavının bir fırsat olduğunu burada bütün öğrencilerimize söyleyebilirim. E, tekrardan öğrencilerimiz Y K S veya başka yolları denemektense kariyer basamaklarını dikey geçiş sınavı ile, e, değerlendirebilir öğrencilerimiz. Şu an, e, başvuruları devam eden bir sınavımız var. E, bu sınavı kaçırmamalarını öneriyorum onlara. E, başvuru yapmayan adaylarımız varsa ilgili, e, siteden başvurularını tamamlayabilirler. Yani öğrencilerimiz lisans eğitimine devam etmek istiyorlarsa kesinlikle başka yolları denemek yerine, e, daha çok yoğunlaşıp başarı düzeyi yüksek olacak bu dikey geçiş sınavını tercih etmeliler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam hem kendi adıma hem de arkadaşlarımın adına çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.